Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Aydın. Bilgi dolu bir videoya tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu olası kaos durumlarında ilk yardım. Kahve kaynamış. Evet. Şunu şöyle soğumaya bırakayım. Evet, kahvem hazır. Şimdi başlayabiliriz. Kahvesiz de olmuyor. Kanalımızdaki videoların izlenmesinin %96'sı kanala abone olmayanlardan geliyor. Sizden rica ediyorum. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Ayrıca sizin bilgi, birikim, tecrübe fikirleriniz benim için çok önemli. Bunları da yorum kısmında paylaşırsanız çok sevinirim. Türk halkı olarak bizim şöyle bir huyumuz var. İlla bir şeyi başımıza gelecek. İlla o şeyi yaşayacağız ki ha bu böyleymiş, şu şöyleymiş diye. Yani hiçbir zaman önceden önlem almıyoruz. Böyle bir kültür bizde yok. Dolayısıyla ben diyorum ki gelecekte yaşayacağım olumsuz durumlardan en az zararla kurtulabilmek için böyle hazırlıklar yapıyorum. Benim babamın bir lafı var. Der ki oğlum önlemini önceden al. Bir şey olmasın, olduktan sonra dünya yaksan ne para, yakmasan ne para. Dolayısıyla ben de bir hazırlıkçı olarak kendi ailemi, kendi çocuklarımı, kendi annemi, kendi babamı ve kendimi korumak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bu kadar zaman, enerji, masraf benim çoluğumun çocuğumun bir tırnağına gelse, bir parmağına gelse yeter. Ben karlı saymış olurum kendimi. Bizim halkımızda şöyle bir problem var. Bir şey başımıza gelmeden anlamıyoruz. Şöyle bir durum var. Başımıza geldikten sonra anlıyoruz ama yine ders çıkarmıyoruz. 3-5 gün sonra, 10 gün sonra yine unutuyoruz. Bu nasıl bir durumdur, nasıl bir algıdır hiç bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorum kısmına yazın. İnsanlar sanki hep hayatta olacaklar, hep hayatta kalacaklar, her şey aynı gidecekmiş gibi yaşıyorlar. Öngörümüz yok ve bu da bizim umurumuzda değil. Halk olarak biz böyleyiz. Ama ne zaman ki o an gelip bu senaryoyu yaşadığın zaman, özellikle sen oluyorsan, yaşayan sen oluyorsan, işte o zaman diyorsun ki ya keşke onu yapsaydım, keşke bunu yapsaydım, keşke şunu yapsaydım. Ama işte o zaman neye kalıyor? Her şey keşkelere kalıyor. Keşke dememek için zamanında yapabileceğin bütün hazırlıkları yap. Özellikle anne ve babalara seslenmek istiyorum. Siz ailenizden sorumlusunuz. Her ailede mutlaka bir tane ilk yardımcı olmalı. Yarın bir gün sizin veya sevdiklerinizin başına bir şey gelebilir. Orada nasıl müdahale edeceğinizi bilmezseniz olduğunuz yerde kilitlenip kalırsınız ki bunu sosyal medyada, televizyonda sürekli seyrediyoruz. Bir çocuğun ağzında bir şey kaçıyor, oradan birisi müdahale ediyor, pat çıkartıyor. Öbürüsü kalp krizi geçiriyor, işte ilk yardımını bir tanesi müdahale ediyor, pat kurtarıyor. Yani bunun gibi belki onlarca yüzlerce senaryo var.
Dolayısıyla bunlar senin başına gelebilir. Tek başınayken boğazına bir şey kaçsa ne yapacaksın? Ya da yoldan geçerken bir kazaya şahit oldun. Senin ilk yardımcısını müdahale etmen gerekiyor. Burada müdahale edeceksin. Birinin hayatını kurtaracaksın. Birinin hayatına müdahale edeceksin. Bunun kadar güzel, bunun kadar önemli bir şey var mı? İş işten geçmeden önce mutlaka önleminizi alın. İlk yardım olur, gıda olur, iletişim olur, korunma olur, barınma olur. Bunlara yavaş yavaş kendinizi hazırlayın. Yavaş yavaş hazırlıklarınızı yapın. Hiçbir şey bir anda olmuyor. Ben çok uzun yıllardır malzeme topluyorum. Ben size hepsini bir anda yapın demiyorum. Size tavsiyem imkan oldukça aylık bir bütçe ayırın işte. Aylık 300-500 neyse artık. Bir miktar gıda depolayın. Bir miktar ilk yardım malzemesi alın. Gidip ilk yardım eğitimi alın. İşte korumak için bir ateşli silah alın. Ne olursa fark etmez. Önemli olan ki elinizde bir şey olsun. Elinizde metal olsun. Yani yarın bir gün kapınıza birisi geldiğinde, art niyetli birisi geldiğinde kendinizi ona karşı savunun. Bu çok önemli. Kahve mükemmel olmuş. Hazırlıkçılıkta ilk yardımı nasıl yapıyoruz? Nasıl ilerliyoruz? Kendimizi nasıl geliştiriyoruz? Biraz ondan bahsedeceğim. İlk örneklerimi kendi üzerine vermek istiyorum. İlk yardıma nasıl girdim? Kendimi nasıl geliştirdim? Bunlardan size bahsedeceğim. İlk yardım sertifikamı bundan 10 yıl önce almıştım. Ardından ne kadar önemli olduğunu görerek tekrar tekrar hatırlatma eğitimine katıldım. İlk yardım konusu ilgimi çekince kendimi biraz daha geliştirip acil yardımla ilgilenmeye başladım. Çünkü olası kaos senaryolarındaki örnekler o kadar gerçek ve yakındı ki mecburen bu acil yardım yani triyaj konusuna girme hissi doğdu içimde. Nitekim bugün geldiğim noktada çok doğru bir adım ve karar verdiğimi gördüm. Kendi ilk yardım sistemimi 3'e böldüm. İlk yardım, acil yardım ve taktik yardım. İlk yardımdan başlarsak evde standart olarak tuttuğum malzemeler var. Şöyle küçük bir tane çantam var. Şunu göstereyim size. Bunu sürekli kampa gittiğim zaman yanıma alıyorum. İçinde ne var? Hemen size şöyle hem göstereyim. Şöyle göstereyim içini. Bu benim ilk yardım çantam. İlk yardım çantamı ben genelde kampa veya yolculuğa, seyahate gittiğim zaman yanıma alıyorum. İçinde ellerimi dezenfekte etmek için 5 tane özel alkollü ıslak mendil var. Onun yanında yanık kremi var. Onun yanında astım nöbeti için, bende astım yok ama etrafımda çok astım olan insan var. Onlar için de Ventolin bulunduruyorum. Yine ağız içi spreyi benim için çok önemli. Ağız içi aftlar ve diş eti hastalıkları için bir ağız içi spreyi var. Onun yanında tentürdiyot ve sargı bezi var. Bu bölümde ise yine benim kendi kişisel kremlerim var. İhtiyaç listesine göre belirlediğim kremler. Onun haricinde yine uzun seyahatlerde lazım olabilecek ağrı kesiciler 2-3 adet, yani 2-3 çeşit daha doğrusu. Kas gevşetici kremler, bantlar ve antibiyotikler mevcut. Yine farklı farklı hem geniş spektrumlu hem de lokal spektrumlu antibiyotikler mevcut. Bu benim ilk yardım çantam. Aslında ilk yardım malzemeleri Kişiye özel malzemelerdir. Genelde işte ne vardır içinde? Yara bandı vardır, tentürdiyot vardır, pamuk vardır, sargı bezi vardır, atel vardır, küçük bir makas vardır vesaire vesaire, bir aparatif ufak şeyler ama benim zaten malzeme biraz fazla olduğu için benim ilk yardım, acil yardım ve taktik yardım setlerim kişisel oluyor biraz. Yani kişisel olarak hazırladım. Acil yardım bölümüne geçmeden önce bir şey belirtmek istiyorum. Kanunen eğer doktor ya da ATT değilseniz, sağlık personeli değilseniz hiç kimseye dışarıdan bir ilaçla müdahale edemezsiniz. Böyle bir yetkiniz yok. Bunun altını kara kalemle çizmek istiyorum. Bu bir suçtur, bilginiz olsun. Hiçbir şekilde bir hastaya serum takmak, iğne yapmak, tablet vermek, ilaç yazmak, bunlar gibi bir şey söz konusu değildir. Bilginiz olsun. Bu durumun ayrıca da hukuki çok ciddi cezaları vardır. Eğer müdahale ettiğiniz hasta hayatını kaybederse çok ciddi sorunlar yaşarsınız. Hatta ilk yardım sertifikanız olsa dahi hiçbir kimseye acil yardım müdahalesinde bulunamazsınız. Bunu buradan özellikle belirteyim. Acil yardım konusunda sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum ki bu ilk yardım konusu benim en sevdiğim konulardan bir tanesi. İlgi alanım diyebilirim. Acil yardım konusunda bol bol videolar seyrederim. ATT kanalları var YouTube'da. Sizlere tavsiye ederim. Orada Türklerin yapmış olduğu çok güzel, keyifli, eğitici, bilgilendirici videolar var. Onun haricinde yoğun bakım hemşirelerinin bu çok önemli ve triyaj hemşirelerinin kitapları var. Eğitim kitapları. Bunları okurum. Onun haricinde sürekli doküman incelerim, okurum, kitaplar okurum, ansiklopediler okurum vesaire. Yani sürekli hep kendimi geliştirmeye çalışırım. Dolayısıyla benim bu kadar malzemeyi tutmamın, biriktirmemin, öğrenmemin, kendimi geliştirmemin sebebi şu. Olası kaos durumlarında acil yardımın gelmeyeceği kesinleştiğinde hiçbir ATT'nin ya da doktorun, hiçbir sağlık personelinin, hiçbir sağlık ekipmanıyla bana gelmeyeceği kesinleştiği anda hastalık geçmişini bildiğim insanlarda herhangi bir problem varsa, sağlık problemi varsa, bir yaralanma varsa, bir kırık varsa, bir çıkık varsa ya da herhangi başka bir benim müdahale edebileceğim bir konu varsa işte o an o noktada müdahale etmek için bu bilgiyi, birikim ve tecrübeyi kendime aktarıyorum. Durup dururken kimseye müdahale etmem. Asla böyle bir şey de söz konusu değil. Çünkü benim yetkim yok. Her ne kadar bir ilk yardımcı olsam da ya da bir TC taktik yaralı bakım eğitimi almış olsam da bunların belgelerini almış olsam da benim böyle bir şey kullanmaya asla yetkim yok. Ama dediğim gibi benim acil yardım ekipmanlarını tutmamın, toplamamın ve kendimi bu konuda geliştirmemin tek sebebi olası kaos durumlardaki senaryolar. Bu arada ilk yardım, acil yardım ve taktik yardım malzeme listemi açıklama kısmına ekliyorum. İsteyen oradan detaylı bilgi alabilir. İlk olarak bende bir çelik korse dediğimiz bir malzeme var. Bu herhangi bir bel yaralanması, omurilik yaralanması, sırt yaralanmasında ya da ön yüz göğüs yaralanmalarında vücudu en azından maksimum derecede sabit ve stabil tutmak için aldığım bir malzeme.
Onun haricinde şöyle bir boyunluğum var. Bu çocuklar için, yani 18 yaşına kadar olanlar için, ama bir de bunun büyük bedeni var bende. Acil yardım çantamın içinde de böyle bir travma makası var. Şöyle göstereyim. Basit bir travma makası. Bu çok güçlüdür. Onun haricinde yine böyle kendinden yapışkanlı elastik bantlar var. Onun haricinde yine bu şekilde bantlarım var. Şurada göstereyim. Benim 4 tane şöyle 500 mililitrelik serum fizyolojik setim var. Şöyle 4 adet var bunlardan. Onun haricinde şöyle bu kendinden yapışkanlı bandajlarda hızlı müdahale için şöyle Flexor'un bir tane ağrı kesici spreyi var. Bunu sıkıyorsunuz. Bunu da üstüne hızlıca sarıyorsunuz. En azından ağrıyı bir tık daha indiriyor. Onun haricinde böyle burkulmalara ve incirmelere karşı bir soğutma spreyi var. Bundan da bende 2 tane var. Yine böyle bir tane ağrı kesici malzeme var elimde. Hem yanık için hem de ağrı kesici bir TR jel diye. Tenderdiyotlarım var. Batikonlarım var daha doğrusu. Yine kendinden yapışkanlı bandajlarım mevcut. El hijyeni için şöyle el dezenfektanları mevcut. Yine burada buranın içinde flaster bantlar ve el dezenfektanları mevcut maskelerle beraber. Yine böyle bantlarım mevcut. Burada yine ayrı paketlenmiş 2 tane yanık için kremlerim mevcut. Burada yine kolonyalı mendillerim, ıslak mendillerim mevcut el dezenfektanı için. Şöyle eldivenlerim 2-3 set var bunlardan. Ayrıca böyle bolca serum setlerim var yedekte. Enjektör için turnikelerim var. Böyle intraket setlerim var. Bunlar acil yardım malzemeleri. Bunun haricinde yine böyle enjektörlerim var. Şöyle göstereyim. Bol bol enjektör var. Sargı bezlerim var. Belki böyle 50 paket falan vardır. Şöyle bir malzemem var. Buna Amerikan alçısı ya da ıslak alçı diyorlar. Şöyle göstereyim. Şöyle daha rahat görebilirsiniz belki. Bunu kırıklarda şöyle göstereyim. Bu kırık çorabıdır. Kırıklarda bacağın kırıldığını düşün. Bunu komple bacağını geçiriyorsun. Ardından da bu içine bunu açıp ıslatıyorsun. 5-10 saniye suyun üstünde tutuyorsun. Zaten arkasında yazıyor nasıl yapacağın. Ondan sonra da kırık olan bölgeye komple sarıyorsun. 20 dakika içinde, 15-20 dakika içinde normal haline geliyor. Yani tamamen alçı gibi donuyor. Bu da onun yedek paketi. Şu pakette hem ağız içi oral kontrol yapmak için çubuklarım var. Ayrıca farklı farklı bedenlerde, boylarda işte 3'e 3, 5'e 5, 8'e 8 ve 10'a 10, 10'a 10 bandajlar var. Bantlı bandajlar. Onun haricinde göz kapama bantları var. Yine burada bolca mendilim var.
Burada yine el ayak ısıtıcı hipotermiye karşı. Burada yine bir ateş ölçer. Maske bol var. Belki 20 koli falan vardır yani 20 kutu. Ondan sonra burada bir de bu benim çalışma için kullandığım bir set. Sütür seti ama bir de kendi steril, sabit steril tuttuğum bir set var. Burada böyle göstereyim şunu. Burada bir sütür seti var. İçinde yine alkollü mendil, 2 tane numara 04 numara iğne, 2 tane de ıslak mendil var dezenfeksiyon için. Ne olur ne olmaz. Bunları ara sıra çalışıyorum. İyi oluyor. En azından kendimi geliştiriyorum. Onun haricinde yine yerime oturayım. <laughs> Malzeme çok fazla. Onun haricinde yine böyle benim birinci sınıf kullandığım Era'nın şöyle bundan 3 koli var. N95 maske. Yani şurada malzeme var, böyle bir koli. Orada bir koli var. Şunu göstereyim. Bu herkesin bilmediği bir cihaz. Şöyle göstereyim. Bu fetal Doppler diyorlar buna. Gebe kadınların karnındaki çocuğu kalp atışlarını dinlemek için yapılan bir ürün ve gerçekten de işe yarıyor. Ben test ettim. Ben bunu neden aldım? Birincisi, evet, olası kaos durumlarında nasıl senaryolarla karşılaşacağımızı bilmiyoruz. O yüzden de bu çok da ucuz bir fiyatı aldım. Birincisi bebek kalp atışlarını dinlemek için. İkincisi bazı senaryolarda aşırı kan kaybetmiş insanın nabzını alamıyorsun. Yani elini koyuyorsun alamıyorsun, burayı koyuyorsun alamıyorsun. En azından kalp atışını duyabilmek için de kullanabilirim diye aldım bu cihazı. Belki işe yarar diye daha denemedim bunu. Ayrıca bir de depremde arama kurtarma yaparken belki betona değdirirsem alttaki insan da hani ses çıkartırsa, bir yere vurursa belki onu duyabilirim edasıyla almıştım. Onu da denemedim. Bu cihazı da onun için aldım. O yüzden faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah hani ihtiyaç olmaz da kalsın öyle dursun. Benim acil yardım ekipmanlarım da şimdilik bunlar. İlk yardım malzemelerinden bahsettik. Acil yardım malzemelerinden bahsettik. Şimdi gelelim taktik ilk yardıma. Taktik ilk yardım konusu ben daha sonra detaylı bir videoda inceleyeceğim. Bu videoda sadece kafanızda bazı şeyler otursun, bazı şeyler oluşsun, en azından bir fikriniz olsun diye yüzeysel olarak bahsedeceğim. Ayrıca eğer taktik ilk yardım eğitimi alıp kendinizi geliştirmek isterseniz bununla ilgili de gerekli linki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim taktik ilk yardıma. Taktik ilk yardımda kullanılan bu çantaya İFAK kit diyorlar. İFAK kit çantası diyorlar. Bunun yapıldığı kumaşın cinsi 600 deniye. Çok ciddi derece mukavemetli ve sağlam bir kumaş. Bunun en büyük özelliği şu arkasında bulunan şu Oynayan sistem var bakın. Şurada bir kemer sistemi. Şöyle yukarı aşağı ittiğinizde bu yukarı aşağı oynar böyle. Buna molle sistem diyorlar. Çok çabuk çantadan ayrılabilen bir sistem. Bunun en büyük özelliği bu. Onun haricinde burada kemeri sabitlemek için bir bölüm var. Burayı da sabitleyebilirsiniz. Onun dışında burada bir taktik turnike var. Bunları da daha sonra size hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Onun haricinde burada yine bir taktik mukavemetli bir travma makası var. Çok güçlü bir makastır. Bu çantaya taktiksellik kazandıran en büyük özelliklerinden bir tanesi ise hemen böyle çektiğin zaman açılması. Çantanın içindeki komple malzemelerin görünmesi bu şekilde. Çantayı açtıktan sonra içindeki gözleri görebilirsiniz. Burada bir göz var, burada göz var, şurada göz var, burada bölümler var. Bunları istediğiniz ekipmanları kişiselleştirerek ekleyebilirsiniz. Benim yaptığım malzemeler, yani benim yaptığım set genelde patlama, uzuv kopması ve ağır şarapnel yaralanmaları üzerine bir set oldu. Ben kendime göre kişiselleştirdim. Şimdi biraz onlardan bahsedeceğim. İFAK kiti böyle yüzeysel olarak incelersek hemen tekrar çantayı elime almam gerekecek. Şöyle bir tane travma makası var. Şunu şöyle açayım, en az şöyle göstereyim hızlı bir şekilde. Böyle özel bir çok mukavemetli makastır ve bunlar biraz pahalıdır. Şöyle kilitli bir sistem var. Bunun böyle farklı farklı özellikleri var. Bunları daha sonraki videolarda size aktaracağım. Çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Onun haricinde İFAK kit çantasının yanında böyle bir tane turnike var. Hemostatik turnike diyorlar. Çok güçlü ve mukavemetli bir turnikedir. Ondan sonra yine içine ben böyle bir takım eldiven koydum. Onun dışında böyle bir alüminyum battaniyem var ki bende bir de sedye var. Taktik sedye bu sol köşede belki dikkatinizi çekmiştir. Onunla beraber hastayı ya da yaralıyı paketlerken üstüne ne yapıyoruz? Alüminyum battaniye seriyoruz ki en azından insan vücudundan kaçan ısıyı maksimum derecede engellemek amacımız ki insan hipotermiye girmesin. Onun haricinde yine böyle vakumlanmış bandajlarımız var. Şöyle vakumlanmış sargı bezi var. Şöyle göstereyim. Bunların hepsini size tek tek anlatacağım daha sonraki videolarda. Sonra ben bunların hepsinin üstüne yazdığım ne işe yaradığını. Bu kurşun yaralanmaları için bir özel bir aparat. İçinde böyle bombeli bir tabaka var. Onu kurşun yerine getirdiğin zaman daha fazla baskı yapıyor. Böyle tarama bandajları var. Şöyle patlatma bandajı, patlama bandajı diyen bunlar inç inçtir işte 10 santim 10 santim, 20 santim 20 santim, 30 santim 30 santim'e gider böyle bunlar. Büyük yaraları kapatmak için bunlar patlatma bandajıdır. Onun haricinde combat gaz dediğimiz en pahalı ekipman kan durdurucudur. Hemostatik kan durdurucu. Ayrıca burada bir İsrail bandajım var. Şöyle yine farklı bir bandaj şekli. Bu yine büyük şarapnel ve kurşun yaralanmaları ve uzuv kopmalarında kullanılan bir bandaj. Onun haricinde yine bir gördüğünüz gibi bandaj var, İsrail bandajı. Böyle bir nazal airway aparatı var. Bunu açmıştık biz daha önce. Yine burada eğitimde açılmış bir tane chest seal var. Şöyle göstereyim. Bir göğüs kapatıcı bandaj. Kurşun yaralanmalarında ya da şarapnel yaralanmalarında özellikle bu göğüs bölgesi için kullanılan bir malzeme. Ve son olarak da böyle bir dekompresyon iğnesi var.
Evet, taktik ilk yardım malzemeleri de bu şekilde. Ben 3'e böldüğümü söylemiştim. İlk yardım, acil yardım ve taktik yardım. Elimdeki ekipmanların tamamı bunlar. İlk yardım, acil yardım ve taktik yardım malzemeleri. Elimdeki ekipmanlar şimdilik bana yeter. Ta ki son kullanma tarihleri dolana kadar. Allah hiçbir zaman bizi bunları kullanmaya mecbur etmesin. Bu videoyu buralara kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kral Hareket. Bu kanal bir yerlere gelecekse senin sayende gelecek. Eğer kanala abone değilsen kanala abone olup bildirim zilini açarsan çok sevinirim. Ayrıca senin bilgi, birikim ve tecrüben benim için çok önemli. Bunları da yorum kısmına yazarsan çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim.